Dostlarım merhaba. Bir takipçimiz, hocam çok mutsuzum, falıma bakar mısın demiş. Hemen bakayım, hemen yaşam koçluğunu yapayım. Öncelikle senin mutsuzluğunun en büyük sebebi hayatını başkasının yönlendirmesi. Şöyle şurada gördüğün gibi biri boynuna zincir takmış. Muhtemelen bu senin sevdiğin insan. Otur dese oturuyorsun, kalk dese kalkıyorsun. Kızım, öncelikle Allah sana akıl ve irade vermiş ve bunu kullanman gerekiyor. Hayatının başkasının yönlendirmesine ihtiyacın yok. Aklını ve iradeni kullanıp kendi seçimlerini, kendi şeyini yaparsan daha mutlu, daha huzurlu olursun. Şu an böyle içinde bir boşluk oluşmuş. Çünkü hayatına başkaları daima karar verdiği için artık